Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsist seni kontrol edemediğinde nasıl tepki verir biliyor musun? Narsist seni manipüle edemeyecek kadar güçlü olduğunu anladığında seni bir tehdit olarak görecektir. Kıskanç ve hasetçi olacak, her fırsatta seni eleştirecek ve küçümseyecektir. Aynı zamanda sana değer veriyormuş gibi davranacak. Güvenini kazanmak için yardım ve destek sunacak. Ancak en az beklediğin anda sana ihanet edecek ve seni savunmasız bırakacaktır. Gücünü fark eden bir narsist genellikle kurban rolüne üstlenir. Yalan söyler ve durumları çarpıtarak sanki ona haksızlık etmişsin gibi gösterir. Seni kışkırtmak, sinirlendirmek ve üzmek için tasarlanmış davranışlarda bulunur. Ve nihayetinde tepki verene kadar sınırlarını zorlar. Narsist karşılaştırmalarla beslenir ve bunları seni yetersiz hissettirmek için kullanır. Seni aşağılar, kıskançlık yaratmaya çalışır ve öz değerini azaltmak için ne gerekiyorsa yapar. Nihai amacı sende duygusal bir tepki uyandırmak, seni bunalmış ve gergin hissettirmek. Sonunda saldırdığında, kendini onun saldırılarına karşı savunduğunda narsist kendini enerjik hisseder. Tepkin, sanki seni kendi seviyesine çekmeyi başarmış gibi kendini onaylanmış ve kontrol sahibi olarak hissetmesini sağlar. Bu davranışlarını haklı çıkarmak ve senin kendi akıl sağlığından şüphe etmeni sağlamak için kullanır. Senden tepki aldığında narsist bunu kendi avantajına kullanır. Hikayeyi çarpıtır, sergilemediğin davranışlar için seni suçlar ve kendini savunduğun için suçlu hissetmeni sağlar. Bu suçluluk duygusu kontrolü sürdürmek için silah haline gelir. Güçlü olsan bile bu taktikleri tanıman önemlidir. Seni kışkırttıktan sonra narsist kurban rolünü oynayacak, eylemlerinden pişmanlık duymanı sağlayacak ve özür dilemen için seni zorlayacaktır. Ancak affetmeyecek ve unutmayacaktır. Tepkini cephaneliğinde saklayacak ve gelecekte sana karşı kullanmaya hazır olacaktır. Tepkini kanıt olarak sunarak narsist seni kötü kişi olarak resmedecektir. Bunu seni itibarsızlaştırmak, başkalarını senin sözde yıkıcı veya dengesiz davranışına ikna etmek için kullanır. Gerçekte seni kendine karşı çevirmek için duygularını manipüle etmiştir. Anlayacağın, narsist seni kasıtlı olarak kışkırtır. Kırılma noktana ulaşana kadar seni zorlar. Sen patladığında ise geriye yaslanır ve seyreder.
Durumu çarpıtarak seni suçlu hissettirir. Ve sen kendi eylemlerini sorgularken kendini kurban olarak konumlandırır. İşte bu gaslighting'dir. İşte bu manipülasyondur. İşte bu yansıtma ve saptırmadır. Ama unutma, sen düşündüğünden daha güçlüsün. Fakat bu zorlu yolda kavranması en zor şey nedir biliyor musun? Sevdiğin ve güvendiğin kişinin düşündüğün kişi olmaması. Sırf seni manipüle etmek için iddia ettiği her şey hakkında yalan söylemiş olması. Kendine güvenen, eğlenceli, sevgi dolu ve dikkatli olma kisvesi altında aslında güvensiz, kötü, aldatıcı ve sadakatsiz olduğunun ortaya çıkıyor olması. Ona ne kadar iyi bir insan olduğunun veya onun için ne kadar çok şey yaptığının önemini kaybetmiş olması. Bir zamanlar canını vermeye hazır olduğun bu kişinin artık mide bulandırıcı olması. Onu ne kadar sevmeye ve ona ne kadar değer vermeye çalışsan da o hiçbir zaman karşılığında hiçbir şeyini takdir etmedi. Ne kadar bağlı, fedakar ve sadık olursan ol, o yine de seni aldattı. Ne kadar öncelik verirsen ver, seni her zaman bir seçenek gibi gördü. Onu ne kadar desteklemeye çalışsan da başaramadın. O değişmeyecek. Milyonlarca kez söz vermiş olsa bile. En zor kısmı kabullenmek ve bir zamanlar hayranı olduğun kişinin aslında çok düzensiz olduğunu, seni umursamadığını, sevmediğini ve saygı duymadığını kabullenmendir. Peki zamanla iyileştiğini nasıl anlarsın biliyor musun? Ansızın hiç düşünmeden arabadaki müziğe eşlik etmeye başladığında, yatağa girdiğinde artık seni uykudan alıkoyan hiçbir düşünce kalmadığında, yürüyüşe çıktığında veya arkadaşlarınla buluştuğunda telefonun çantada veya cebinde kaldığında, uzun zamanın ardından ilk kez yüreğinin derinliklerinden güldüğünde, bunlar bu dünyanın güzelliğini tekrar bilinçli bir şekilde algıladığın anlardır. Gün batımı anlamlı, denizin sesi rahatlatıcı ve kuşların ötüşü duyulur olduğunda, sokakta eskisi gibi komşularınla veya iş arkadaşlarınla keyifli bir sohbetin tadını çıkarabildiğin anlar. Zaman baskısı yok, panik yok, keyifsizlik yok. Kendine yavaşlama, rahat bir şekilde dolaşma, çocuk gibi marketteki şeker reyonunun önünde daha uzun durman, kendini haklı çıkarma korkusu ve suçluluk duygusu olmadan olanağı tanıman. Gözlerin rahatlamış, geçmişin telaşlı ifadesi yok, dudaklarında hafif bir tebessüm. İşte tüm bu ufak anlar iyileştiğine işarettir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.